Merhaba efendim, yeni videomuza karşınızdayım. Bugün on dokuz Mayıs iki bin yirmi iki Gençlik ve Spor Bayramı. Atatürk'ün Cumhuriyeti emanet ettiği gençlerle göç üzerine konuşmak için karşınızdayım. İronik. Ne kadar ironik değil mi? Kanalıma hoş geldiniz. Genel olarak insanlarda bir kavram karışıklığı var. Göçmeni, sığınmacı, mülteci, bunların hangisi nedir, neyin nesidir? Biraz kafa karışıklığı yaratabilir bu konular. Onun için ben size ilk önce bir bunun kuramsal çerçevesini, akademik çerçevesini çizeyim isterseniz.
Göçmenlik var, mültecilik var, sığınmacılık var, öğrenci olarak gitmek var, işçi olarak çalışma izniyle gitmek var, eş durumundan gitmek var, daimi göçmen olarak gitmek var, vatandaş olmak var. Bunların hepsi ayrı. YouTube'daki ben bazı kanalları iz-, in-, inceliyorum. İşte Kanada'ya göç, Kanada'da yaşam vesaire. Hepsi güzel. Ancak resmi olarak göç farklı bir olay. Yani aldatmasın sizi. Ben öğrenci olarak geldiğimde göçmen gelmiş olmuyorum. Kanada'da kalma garantim de yok. Almanya için de aynı şekilde. bin dokuz yüz altmışlarda Almanya'ya giden işçiler çalışma izniyle gittiler. Sonra koşullar değişti vesaire vesaire. Dolayısıyla bir, göçmenlik. Göçmenlik resmi olarak dünyanın hangi ülkesinde olursa olsun gidebilirsiniz, başvurabilirsiniz, diyebilirsiniz ki ben senin ülkende yaşamak istiyorum.
Müracaat ettikten sonra orası sizi kabul ediyor, inceliyor, düşünüyor, taşınıyor. Diyor ki tamam kardeşim, senin göçmen olarak gelmene izin veriyorum diyor.
Mültecilik göçmenlikten biraz daha farklı. Mülteci olduğunuzda izin almıyorsunuz. Doğrudan doğruya o ülkeye gidiyorsunuz. Diyorsunuz ki ben senin ülkende yaşamak istiyorum. Yani ülkenin içinde başvuruyorsunuz. Ve bunun içinde bir gerekçeler söylüyorsunuz. Ben senin ülkende yaşamak istiyorum. Çünkü şu, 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 şu. İnançlarımı yerine getiremiyorum. İşsizim vesaire, her şeyi söyleyebilirsin. Zaten o ülke seni belli bir şekilde inceliyor. O süre zarfında ülke dışına çıkmanı yasaklıyor.
Diyorlar ki bu adam sadece solcu olduğu için, sağcı olduğu için, o diktatöre karşı olduğu için, haksız yere hapse atılıp orada çürüyeceği için, asılacağı için bize sığınmış. Biz bunu koruyalım diyorlar. Göçmenlik anlamına gelmiyor bu.
Daimi yaşama izni verebilir, vermeyebilir. Diyebilir ki sen ülkendeki durum düzelene kadar burada kal. O diktatör devrildikten sonra, o askeri rejim bittikten sonra ülkene döneceksin diyor. Diyebilir. Tabii böyle gittiğinde kendini kanıtlarsan seni yollamaz geri.
Mültecilik göçmenlikten biraz daha farklı. Ama o da yasal bir prosedür. Sığınmacılığa gelince sığınmacılık göçmenlik gibi de değil, mülteci gibi gitmek de değil. Sığınmacı can havliyle gider. Ülkesindeki bir şeylerden, ciddi bir şeylerden kaçıyordur. Ya iç savaş vardır. Örneğin Ukraynalılar. Şimdi onlar göçmenlik için baş mı vuracaklar, form mu dolduracaklar, süre mi bekleyecekler? Ülkelerinde savaş var. Suriyeliler, ülkelerinde iç savaş var. Bosnalılar zamanında, Somalililer, Vietnamlılar. Bunlar yandım Allah deyip kaçıyorlar, gidiyorlar bir yerlere sığınmaya çalışıyorlar. Ve uluslararası hukuka göre bu şekilde kapınıza dayanan, canını kurtarmaya çalışan kitlelere kapıları açmak zorundasınız. Göçmene açmak zorunda değilsiniz. Mülteciyi uçağa bindirip, gemiye bindirip, otobüse bindirip ülkeden dışarı çıkarabilirsiniz. Ancak sığınmacı canını kurtarmak derdinde olduğu için ona farklı uygulama yapılıyor. Uluslararası hukukta yeri var. Ha, bütün devletler bunu uyguluyor mu? Ayrı konu. Çift şerit, dikenli teller, duvarlar örüyorlar. Dolayısıyla göçmen farklı dedik. Mülteci farklı, sığınmacı farklı. Bunların dışında kaçak işçi olarak gidenler var. Bunlar düzensiz göçmen oluyorlar. Gidiyor orada çalışıyor. Masa altından çalışıyor vesaire vesaire. Öğrenci olarak gitmek var. O da yasal bir prosedürden geçiyorsunuz. Ancak o ülke diyor ki gel kardeşim sen burada benim üniversitemi kullan. Dil kursumu kullan. altı ay, bir sene, dört sene, altı sene her neyse burada gel. Okulunu bitir, bitirdikten sonra da ülkene dön diyor. Şimdi bu statüde olan bazı kişiler rahatça göçmenliğe orada başvurabilirler. Gittiği ülke onun kendisine faydalı olacağını düşünüyorsa o zaman o kişiyi kabul edebiliyor öğrenciyi. Yani öğrencilik ya da bir iş bulup gitmek göçmenlik değil, ancak göçmen olunabilmesi için güzel bir basamak. Tamam mı? Bunda da hemfikiriz. Niçin ülkeler göçmen oluyorlar? Yani ben gittim başvuruyorum. Diyelim ki Suudi Arabistan'da yaşamak istiyorum.
Tabii. Okey, tamam, şaka yapıyorum. Diyelim ki gittik, bir ülkeye başvurduk. Şimdi o ülke beni niye kabul ediyor? Ülkeler niçin göçmen alıyorlar? Niçin sığınmacı olarak geleni vatandaşlığa kadar giden bir süreçte tutuyorlar? Niçin mülteci olan geleni geri yollamıyorlar? Bu ülkelerin kendileriyle ilgili bir konu.
Şimdi Almanya bir milyon göçmen aldı. Çünkü Almanya'nın nüfusu yaşlanıyor. Bundan otuz yıl, kırk yıl sonrasında iki bin elli yılının projeksiyonlarını yapıyorlar. Diyorlar ki şu anda dört kişi bir yaşlıya bakıyor. iki bin elli yılında biz böyle gidersek iki kişi bir yaşlıya bakacak. Hayat standartları düşecek. O zaman biz ya nüfusu artmasını sağlayalım, yani doğurganlığı arttıralım, ya da olamıyorsa genç nüfus ithal edelim diyorlar. Çünkü çalışan insan, emek veren insan üretiyor. Ürettiğin zaman da bir ülke daha zengin oluyor. Almanya'nın da derdi zenginliğini korumak, büyütmek. Dolayısıyla bir milyon kişi alıyor. Kimden alıyor? Rastgele almıyor. Kendisine kim en faydalı olabilecekse onu seçiyor, alıyor. Hollanda'da öyle, İngiltere'de öyle, Kanada'da öyle. Kanada'nın bir başka sorunu daha var. Kanada çok büyük bir ülke. Evet, kuzeyi çok fazla verimli değil. Ama söylediğim gibi Kanada'nın hala belki de beş altı katı, belki de on katı nüfusa ihtiyacı var. Dolayısıyla göçmen alan ülkelerin almalarının bir mantığı var. Bir. İki. Siz gitmek istiyorsunuz. Şöyle düşünün. Niçin beni alsınlar? Yani bir ülke kendisine faydalı olacak insanları alır. E, dünyada bir tek Türkiye'den göç eden yok ki. Dünyanın her tarafından göç edenler var. Avrupa'dan bile Kanada'ya giden var. Amerika'dan Kanada'ya giden var. Dolayısıyla Kanada seçiyor. Şimdi sen genç biri olarak ciddi bir avantaja sahipsin. Oraya gidip çalışabilirsin, oraya gidip yerleşebilirsin. Çünkü onların için en önemli konu insan gücü, genç insan gücü. İkincisi beyin göçüyle ilgili bir konu var. Eğer sen üniversiteyi bitirmişsen, başarılıysan seni almak istiyor çünkü hazırsın. Seni hemen kullanabilir. Onun için seni alacak tabii. Ama şunu da unutma. Seni alacak ama Pakistan'dan da başvuran var. Mısır'dan da başvuran var. Kolombiya'dan da başvuran var. Niye seni alsın? Senin onlardan daha iyi olman, yarışa girebilmen lazım. Burada hemen hemen en başta söyleyeyim bak, İngilizce olmadan, Fransızca olmadan, ikisinden biri olması şart. Kanada'ya girmen zor. O zaman ne yapacaksın? İngilizce çalışacaksın. Belirli bir beceriye sahip olacaksın. Gelişmiş ülkeler beyin göçüne önem veriyor.
Doğal da bir şey. Hazır yetişmiş, kullanabileceği. Ama mavi yakalı becerikli insanlara da ihtiyaç duyuyor. Çünkü gelişmiş ülkelerde hayat standartları yüksek olduğu için insanlar o tür işleri yapmak istemiyorlar. Onlar kısmen zor işler. Duvarcılık, muslukçuluk, elektrikçilik. Saygın iş, güzel iş. Ancak yapacak insan az. Dolayısıyla o işlerde çalışanlar yüksek gelir elde ettikleri halde çok fazla o işlere yönelen yok. <laughs> Zaman zaman soruyorlar bana, Kanada'ya geleceğim, en iyi iş. Muslukçu ol. Muslukçu olursan çok kolay iş bulursun. Tamirci ol. Üniversite mezunu olman şart değil. Üniversite mezunu olman Kanada için önemli. İşine gelir. Ama işine yarayacak bir alandan üniversiteyi bitirdiysen işine gelir. Evet, videoları uzun tutmak istemiyorum. Ee, niçin göç edilir? Onu ayrıca ele alacağız. Ben niçin göç ettim? Ondan size anlatacağım. Siz göç etmek istiyorsanız, niçin göç etmek istiyorsanız onları da ayrıca ele alacağız. Bugün ele aldığımız konu neydi? Göç deyince bütün göçler, yani bir ülkeden bir ülkeye geçmek, göç etmek göçmenlik olmuyor. Bunun sığınmacılığı var, mülteciliği var, okuma izniyle gidilmişi var, çalışma izniyle gidilmişi var, evlilik vasıtasıyla gidilmişi var. Ve oraya okumak için gitmiş olan, oraya çalışma izniyle gitmiş olan birçok kişi kendisini göçmen olduğunu varsayarak bir rahatlama içine giriyor. Fakat karşısına gerçekler çıkınca bakıyor ki aa, ben göçmen değilmişim. Ben buraya öğrenci olarak kabul edilmişim. Eşim de öğrencinin eşi olarak kabul edilmiş. Dolayısıyla beni buradan sınır dışı edebilirler. Ve stres başlıyor. Bunu düşünen arkadaşlarım, genç çocuklar, her yaştaki gençler bunu düşünmek zorundalar. Karşı taraf elini kolunu açmış, gel ne olursan al gel diyen bir Mevlana zihniyetine sahip değil. İkincisi, kendisini de korumak istiyor. Çünkü bunun hırlısı var, hırsızı var. Bugünkü konumuz bu kadar. Bir sonraki videoda niçin göç edilir? Bir insan niye göç eder? Bu konuyu yine kuramsal olarak ele alacağım ve daha sonra gerçek hayata döneceğiz. Bunları bilmeden, kendinizi yurt dışında yaşamayla ilgili bir çerçeveye oturtmadan harekete geçerseniz hatalı olacağını düşünüyorum. Beklentilerinizin de yanlış olacağını düşünüyorum. Biliyor musunuz, Kanada size dese ki tamam gel göçmen olarak yaşa. Arkasına bir koşul ekliyor. Ama yanında on beş bin dolar para getiriliyor örneğin. on beş bin doları götürecek paranız var mı?
Yani bunları hep böyle düşünmek lazım. Bunlar ayakları yere basarak kararları vermek lazım. Yaşınız, durumunuz, eğitiminiz, birikiminiz buna yeterli olmayabilir. Bu videoların bir nedeni de o. Ben de bilmiyorum birçok şeyi. Ben de öğreniyorum. Dolayısıyla lütfen Türkiye'de mi kalsam, yurt dışına mı gitsem sorusundan önce ben yurt dışına gidebilir miyim? Gidersem orada yaşayabilir miyim? Ben oraya kabul edilebilir miyim? Bu soruların cevabını aramanız lazım. Onları da ayrıca ele alacağız. Evet, bugünlük de bu kadar. Bir sonraki videomda dediğim gibi niçin göç edilir konusunu kendi üzerimden de örnekleyerek sizinle paylaşacağım. Tutkuyla yaşayın, sevgiyle yaşayın, aşk ile yaşayın ama umutsuz yaşamayın. Hoşça kalın.
İyi de hocam ironi nedir ironi? Ironi, ateist öğrencinin din dersinde en yüksek notu almasıdır. Ironi, doksan sekiz yaşındaki adamın büyük ikramiye kazanıp ertesi gün ölmesidir. YouTube'dan Ironi şarkısını dinleyin, çok güzeldir.